Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Benim aklıma yeni bir fikir geldi. Bak, bunu buraya çevireceğim. O da buraya gelecek, ona vuracak. Bak şimdi. Bak taktiğe bak, taktiğe. Taktiğe bak. İşte biz beyinliyiz kardeşim. İşte biz beyinliyiz kardeşim, anladın mı? Burayı değiştiriyor. Bütün boruların yönünü mü peki? Bir tek bunun yok. Bir tek bunun. Değiştiriyor. Şimdi az önce yaptığımız vurma şekline dönmesini istiyor galiba bize bu dayı. Sonra ne yapmam lazım acaba? Açıldı. Karma karışık bir yer burası. Bak harbiden diyorum. Karma karışık bir yer. Çok karışık ya. Her yer farklı karışık arkadaşlar bu oyunun. Hadi buradan. Bu dayının... Oğlum. Düdü. Ya bu sakallı dayı bize bir şeyler dedi. Ama yukarıdaki olan şeyler bunlar mı? Aç kapa, aç kapa, aç kapa. Ah be, giremedik be, giremedik be, giremedik, giremedik. Giremedik. Şuraya ateş mi edeceğim? Girdi içine. Nereye gidiyor? Hayır, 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 hayır. Öyle değil. Şimdi açtığımız kapıya geri dönüyoruz. Hay Allah, bismillah. Ama geçmesi çok kolay olacak. E çünkü zaten orayı yaptık. Arkadaşlar. Galiba bu bir önceki yerdeydi. Ve bu da burayı geçmek için herhalde. Geri olarak geçiyoruz. Geçtik.
Buradan. Hayır, hayır ya. Hayır ya. Şimdi onun geri dönmesi lazım. Ne karışık bir oyun bu. Ya yine bir aynı şeyleri yapmak zorundayım ya. Yeter ya. Of. Keşke atlamasaydım oraya. Gel abi, gel gel gel. Çıkıyoruz. Çıktık. Ben böyle sanıyorum. Oraya bakıyorum. Hayır. Sıradaki seviyede gizli bir odada bu kapıyı açan bir düğme vardır. Ay yok ki dayı. Nasıl bulalım? Yok. Aşağıdaki seviyede gizli bir odada bu kapıyı açan bir düğme vardır. Tekrar aşağıdaki seviye bunu demek istiyor. Gizli odada burasını demek istiyor. Gizli bir düğme vardır dedi bir de. Ben gördüm gizli düğmeyi. Bu iyi bir fikir geldi. Bu mor küpü aldım. Bu küpü boyadık ya mora. E kendisi mora boyamıyorsa mor küp abim. Oh! Kırmızı ağacın kırılıyor. Bir şey için kullanılabilir.
Ama gizli düğmeyi bulmam lazım. Burada gizli bir düğme var ya kanki. Yoksa şurada bu. Küpü oradan aşağıya atmak en mantıklısıydı. Ben de onu yaptım. Neyse buradan çıkalım. Dayı sen aşağı seviyeyi şey yapıyorsun. Tamam anladık da. Buradaki yani sağ sol sağ sol aşağı yukarı ye. Niye? Niye talimat etmiyorsun? E o zaman git kendin bas. Benim umurumda mı? E kendin bas usta. Benim umurumda mı o iş? Şuradan şuna basabilsek çok iyi. Heh, doğru. Doğru. Olan oldu. İlla şöyle vurayım. Çık lan üstümden. Oh! Bak bak ne yaptığına bak. Son kayıt noktası tabii ki de. Öyle olması lazım. Baga girdi oyun ya. Ben üstüne olacak sanmıştım ama. Buradaki altınlar ne ya? Burada nerede olduğunu da teslim etmiyor. Nerede olduğunu da söylemiyor bu dayı ya. Aç kapa yapamıyoruz. Şimdi açtık.
Kapat. Kapat. Kapatmak istemiyorum bu kapıyı. Aşağıdaki seviyede gizli bir odada bu kapıyı açan bir, bir düğme vardır. Aşağıdaki seviyede gizli bir oda da bu kapıyı açan bir düğme vardır. Bu. Git o zaman sen bul. Biz bulamıyoruz. Ben mi açacağım? Herkes koca sakal oldu burada işte. İkinci ayımız. Nasıl yapacağım? Yapacağım burada bir şeyler mi yapacağım? Ya bu dayının dediği yerler ne karışık yerler. Aç kapa yapabiliyoruz. Değişik yerlere gidiyorum. Git şuraya. Ben de gizli bölge var sanıyordum ya.
Evet arkadaşlar. Hiçbir şey çözemedik. Özür dilerim ama bu videoda bu kadarlık olsun. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Çok kısa olduğunu biliyorum. Ama sizden kısa olduğu için çok ama çok özür dilerim. Bunu sizi çok seviyorum. Bunu hiçbir gün unutmayın. Bay bay.